Veya sizin bu anlamdaki sevginizi e, mutlaka ifade
Diyarbakır'da yaşayan anne Fatma Erdemes, on yıldır Anneler Günü'nü kas hastalığı nedeniyle yoğun bakımda tedavi gören on yaşındaki kızı için hastanede geçiriyor. Elif Nur Erdemes, on yıl önce doğduktan on yedi gün sonra solunum yetmezliği şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Yapılan tetkiklerde kas hastalığı teşhisi koyulan Elif, Diyarbakır Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Hastanede iki yıl solunum cihazına bağlı yaşayan Elif, Dicle Üniversitesi Çocuk Palyatif Yoğun Bakım Merkezi'ne sevk edildi. Anne Fatma Erdemes, yoğun bakım ünitesinde tedavisi süren Elif'i hastanede yalnız bırakmıyor.
Aferin kızıma. Bak benim kızımın ismi de
Kızının kendisini hissetmesi için on yıldır her gün hastaneye giden fedakar anne, yoğun bakım ünitesinin kapısında kızından gelecek güzel haberi bekliyor.
Elif'le birlikte yedi çocuğum var. Beşinciydi. Her gün geliyorum, ihmal etmemeye çalışıyorum. Hani sevgi olsun, rahatlaması için, beni hissetmesini için elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
bir tarzda yani böyle ortada.
Benim için sağlıklı gibi Elif. Neşelendiği zaman, mutlu olduğu zaman sağlıklı bir çocuktan bir farkı yok benim için. Ama sıkıntı olduğu zaman Elif'in sıkıntısı beni üzüyor. Yoksa Elif, ben Elif sıkıntı ve acı hissetmiyorum ben, öyle düşünmüyorum ben.